Pakiki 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 ile bilgisayarlar zamanı. Pakiki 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 ile bilgisayarlar zamanı.
Aa, ah, ayağım acıyor.
Ne oldu yavrucuğum?
Ayağım çok sıkıştı.
Aa, sen büyüyüp kocaman bir kız olduğun için ayakkabın sana küçük geliyor kızım.
Ayaklarımı kullanamayacak mıyım artık? Ayaklarım olmadan ne yaparım ben?
Olur mu öyle bir tanem? Ayakların olmadan yürüyemezsin, koşamazsın, zıplayamazsın. İstersen bu konuda bir arkadaşlarına danışalım.
Hı hı.
Yürümeye, koşmaya, spor yapmaya, koşu bandında koşmaya. Ayaklarım olmasa yüzemem. Ayaklarla böyle yürüyebilirim.
Bedenimde onlardan var iki tane. Bacaklar, bacaklar, bacaklar. Duruyorum ben neşeyle üzerinde. Bacaklar, bacaklar, bacaklar. Dizlerim var bacaklarımın üstünde. Bacaklar, bacaklar, bacaklar. İşte kıvrılabiliyor bak ikisi de. Bacaklar, bacaklar, bacaklar. Bacaklar, bacaklar, bacaklar. Bacaklar, bacaklar, bacaklar. Gövdemi taşıyor işte bu bacaklar. Bacaklar, bacaklar, bacaklar. Koşuyorum sayesinde ileriye. Bacaklar, bacaklar, bacaklar. Bacakların ucunda durur bilekler. Bacaklar, bacaklar, bacaklar. İşte onun altında durur ayaklar. Ayaklar, ayaklar, ayaklar. Ayaklar, ayaklar, ayaklar. Ayaklar, ayaklar, ayaklar. Üzerinde mini mini parmaklar. Ayaklar, ayaklar, ayaklar. Parmakların ucunda durur tırnaklar. Ayaklar, ayaklar, ayaklar. Topuğun üzerinde dönebilirim. Ayaklar, ayaklar, ayaklar. Parmak uçlarında yürüyebilirim. Ayaklar, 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 ayaklar. Basınca anlıyorum ben üzerine. Ayaklar, ayaklar, ayaklar. Sert mi, yumuşak mı, soğuk mu, sıcak mı? Ayaklar, ayaklar, ayaklar. Zıplayıp koşuyorum ben ileriye. Ayaklar, ayaklar, ayaklar. Gıdıklanıyorum altında neşeyle. Ayaklar, ayaklar, ayaklar. Ayaklar, ayaklar, ayaklar. Ayaklar, ayaklar, ayaklar.
Ayaklarımızı da böyle yaparız. Böyle yaparız.
Bacaklarımızı ayaklarla beraber kullanırız. Ayaklarla beraber adım atarız onlarla.
Evet, sporda da şöyle. Hop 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 böyle işe yarıyor.
Ayakkabılarımızda e, e, çoraplarımız kirlenmesin diye, ayakkabı, arak, ayakkabılarımız kirlensin diye e, bunları giyiyoruz.
Bugün ne çok şey öğrendik değil mi kızım?
Evet anneciğim. Meğer ayaklar ne kadar çok işe yarıyormuş. Koşmamızı, yürümemizi, zıplamamızı sağlıyormuş. Hayvanların dört tane ayağı vardır. Bizim iki tane ayağımız vardır. Onlar dört tane ayaklarıyla çok hızlı koşabiliyorlar. Biz onlar kadar hızlı koşamıyoruz. Ben ayaklarımı en çok ayakkabı giydiğim için seviyorum. Ayakkabılarımı çok seviyorum çünkü.
Pakiki pakiki pakikiyle bilgiseller zamanı. Pakiki pakiki pakikiyle bilgiseller zamanı.